Ustadım bir yol ver ben de geleyim, gördüğüm şölveden lezzet alayım. İster İsmail et kurban olayım, ister Mecnun diye çöle sal beni. Ağla kefesinden uçup gelmişem, kudret kösesinden içip gelmişem. Nefsim ar yollarını geçip gelmişem, nezaket bağına güle sal beni. Bu aşkın çaresi var mıdır söyle, ya bana ruhsat ver yanına eyle. Yahut azalarım bin bir parça eyle, seher vakti esen yele sal beni. Naz etme bugün gel yar, koyma yarına, yoksa dayanamam aşkın narına. Sakın tez eyleme dünya narına, yol ver Musa ile lise sal beni. Kalender Kürşadı irşad ili, bu aşkın çevresi olmuş bir deli. Sen sahip çıkmazsan ne olur hali, Kur'an ışığında yola sal beni. Kalender Kürşadı cili, bu aşkın çevresi olmuş bir deli. Sen sahip çıkmazsan ne olur hali, Kur'an ışığı yola sal beni.